Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Türkiye Gençlik Ödülleri e, en iyi erkek oyuncu, en iyi kadın oyuncu böyle bir e, yarışma olacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci, Özge Yağız da e, olacak. Arkadaşlar, e, oylama devam ediyor e, ve sizlerden Gökberk Demirci, Özge Yağız çiftine destek olmanızı ve onlara oy vermenizi istiyoruz. Bunun için e, Gökberk Demirci ve Özge Yağız fanları e, paylaşımlar yapıyorlar sık sık. Onlar için destek olmanızı istiyorlar. Arkadaşlar, lütfen e, destek olalım ve Türkiye'nin en iyi erkek kadın oyuncusu Gökberk Demirci ve Özge Yağız olsun. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.